Onlar için bir final maçıydı bu. Ve
Evet arkadaşlar, şimdi e, sonucu gerçekten gerçekten sonucu Sayın abimiz bildi, yani burada da dedik biz şaşırdık.
bizim şansımız
Dedi ki son dakikada e, son dakikada sen, sen aynen söyledin ki e, son dakikada artık daha e, maçın altmış a, yani altmış ikinci dakikada maç oynuyor, diyor ki son dakikada Türkiye'de e, Tosun atacak, bir sıfır olacak dedi.
Son dakikada Tosun'un atacağını da söyledim. Evet. Bir.
Biz de şaşırdık yani. Hatta Arnavutluk'un çok efendim atakları da oldu ve gerçekten maç bitti. Gerçekten sayın abimizi efendim tebrik ediyoruz. Yani maç altmış ikinci dakikada Türkiye'nin bir sıfır kazanacağı ve son dakikada diyor ki, do-, diyor ki doksan dakikada Cenk, e, Cenk Tosun yani geçti diye efendim Tosuncuk dedi, geçti e, Tosun dedi ve gerçekten oldu. Biz sizi efendim e, tebrik ediyoruz. Ve arkadaşlar e, Türkiye bir, Arnavutluk sıfır ve şu anda Türkiye gerçekten büyük ölçüde finale kalıyor. Fransa'da bir sıfır galip olduğu için. Neresi? Enerji Bank.
<laughs> Enerji Bank. Evet.
Tamam.